Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pazu'da yeni yeni şehri göstereceğim. Biliyorsunuz ki yeni bir şehir gelmişti. Ben böyle bir şehir geleceğini hiç düşünmemiştim. Şaşırttı beni. Pazu beni şaşırttı arkadaşlar. Şimdi ay yeni bir şey daha gelmiş. Gelin ona da bakalım. Siz bu videodan sonra girip Pazu'ya bakabilirsiniz. Yeni şeyler gelmiştir. Size de böyle şeyler gelmiştir. Eğer bakmadıysanız bu videodan sonra bakın. Şimdi size yeni şehre şuradaki uçak şeyiyle gidiyorsunuz bu arada. Hemen göstereyim. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar sizin için çizeceğim. Ay yanlışlıkla girdim. Şu uçağın üstüne tıklayın. Geliyor. Yeni şeyler yine gelmiş. Buraya yeni kıyafetler gelmiş. Göstereyim. Bunlar yeni mi dikildi ne arkadaşlar? Yani ne bileyim ben. O kadar da çok fazla girmiyorum. Hmm, buraya da yeni şeyler gelmiş. Şimdi o dediğim yere basıyoruz. Bastık arkadaşlar o dediğim yere. Bakın geldik. Burada yeni yerler açılmış. Aman. İşte bu şekilde yerler falan var. Bu şekilde yerler var. Bu kadardı. Videonun bu kadar bitmesini istemediğim için ee, şey gelin gidiyoruz buradan. Bakın göstereyim, biraz daha gezelim. Yeni şeyler tekrardan gelmiş mi diye. Burada uçak yeri de gelmiştir. Buradan gidiyoruz zaten. Bu arada yeni bir tane ev gelmiş. Bakar mısınız? Durun göstereyim. Görüyorsunuzdur da siz, neyse. Şu şekilde göstereyim. Yeni ev gelmiş. Çok iyi. Go. Evet arkadaşlar bu kadar gösteriyorduk. Aa, bir de karakterler geliyor muymuş? Yok, sadece üç karakter yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar bu kadar gösteriyordum. Bay bay. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye cupcake'ler.